Merhaba, hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Son dakikada gelen bir iyi haber var. Onu size vereyim hemen. Berkay Gezgin dahil yüz iki genç İmamoğlu protestolarına katıldığı için tutuklanan yüz iki genç tahliye edildi. Bu yeni geldi bu haber. Yani şu yayına hazırlanmadan az önce geldi. Bu Berkay Gezgin'in özelliği biliyorsunuz, işte İmamoğlu'na daha iki bin on dokuz yerel seçimleri öncesinde her şey çok güzel olacak sloganını ilham veren genç üniversite öğrencisi artık. Hatta şeyde Cumhuriyet Halk Partisi'nin olağanüstü genel kurulunda, kurultayında kendisi parti meclisi üyesi olarak önerilmiş ve seçilmişti. O bir şey. Mahir Polat'ın zaten serbest bırakıldığını biliyorsunuz. Yani serbest bırakıldı derken cezaevinden serbest bırakıldı ama evde, ev hapsinde, en azından kontrol altında. Yani buna artık seviniyoruz, iyi haber diyoruz. Sonuçta evinde hapis. Gazeteci arkadaşımız İsmail Saymaz aynı şekilde ev hapsi devam ediyor. Gazeteci deyince bu sabah çok tuhaf bir şey oldu arkadaşlar. Yani Türkiye standartlarına göre dahi e, tuhaf bir şey oldu. İki gazeteci gözaltına alındı. Murat Ağırel ve Timur Soykan. Şimdi gazeteci gözaltına alınması maalesef artık vakayı adiye, yani oluyor e, şey. Sabah saatlerinde gözaltına alındılar. Telefonlarına, bilgisayarlarına el kondu. İşte e, dosyada bir şey yok. E, ama e, şöyle bir şey var. Avukatları Enes Ermaner şöyle bir açıklama yaptı. Ben Enes Ermaner'le de konuştum. Nedir bu filan diye. Meğer e, avukatı Savcı Bey'le e, şey yapmış, İstanbul Cumhuriyet Savcılığında görevli savcıyla, ismini vermiyoruz çünkü hani tutup e, dava oluyor, hedef gösterdin, vay işte tehdit ettim filan diye, böyle bir şey yok, ismini vermiyoruz. Ondan sonra e, aynı bu, bu savcıyla anlaşmışlar daha önceden. Murat Ağırel'le Timur Soykan gidip saat on üçte ifade verecekler. Ama onun yerine sabahın köründe evleri basılıyor. Bilgisayarlarına, telefonlarına el konuyor. Nasıl oluyor bu? Şeyle, avukatla görüştüm. Ya bu şey nedir? Yani e, aynı suçtan mı? Hayır dedi. Aynı suçlamadan dolayı değil, ayrı bir soruşturmadan. Fakat savcı aynı savcı dedi. Yani savcı bizim öğlen kendisine geleceğimizi randevuleştik, biliyor. Bile bile bu oluyor dedi. Hatta şeyin ifadesiyle e, bu yani düşman hukuku diye iddia ediyor e, Enes Ermaner avukatları. Yani e, şey bu. Peki neden bu e, siber suçlar, e, siber e, Suç polisleri gelip operasyonu yapmışlar. Ne olduğu sonradan anlaşıldı. Yani şimdi birinci tuhaflık, yani bildiğim kadarıyla, ki yakından takip ediyorum, bildiğim kadarıyla e, ilk defa oluyor. Savcılıktan randevusu olduğu halde onun birkaç saat öncesi evine baskınla gözaltına alınma olayı gazetecilerin ilk defa oluyor. Bu yani iki saat bekleseniz zaten gelecekler şeye, e, ifade vermeye. E, bu ikinci tuhaflık burada. E, bunun e, suçlanan suçlama ne? Yani tehdit ve şantaj suçlama. Nasıl tehdit ve şantaj? Efendim bu Flash T V'nin bir patronu var. Biliyorsunuz bu Flash T V'yi Halk T V satın almak istedi. Hatta e, Cafer Mahiroğlu, Halk T V'nin patronu, işte aldık filan diye de açıklama yaptı. Sonra aa, o alımdan vazgeçildi. Erkan Kok e, aldığı söylendi. Ondan sonra bir banka, Pozitif Bank diye. Hatta onun da işte İsrail bağlantısı ortaya çıktı falan filan. Ama kendisi kara para, dolandırıcılık filan gibi yüz kızartıcı suçlardan, suçlamalarla tutuklu. Şimdi o bir şikayette bulunmuş. Bu Flash T V'nin alış sürecinde ve onun sonrasında bir iki yorumu olmuş şeyin, Murat Ağırel'le Timur Soykan'ın, vay efendim siz beni tehdit, şantaj filan. Yani e, neler oluyor filan diye ben <laughs> birazcık baktım. Yani şöyle bir soru da soruluyor. Yani acaba bilgisayarlara ve telefonlara el koyup orada ek inceleme yapmak için bu bir bahane olarak mı kullanıldı diye. Bu Erkan Kok'un da hani kendisi çok şeylerle, dediğim gibi mali suçlamalarla tutuklu. Hani oradan belki acaba yırtar mıyım ümidiyle mi böyle bir suçlamada bulundu diye de konuşuluyor. Fakat bu hakikaten daha önce görmediğimiz bir şey. Her gün bir e, icat daha çıkıyor. Gelelim günün konusuna. Günün konusu e, DEM Parti heyetinin, İmralı'ya giden DEM Parti heyetinin Sırrı Süreyya Önder ve Pervin Buldan e, Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından kabulü. on üç yıl aradan sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan da o zaman H D P'ydi adı, şimdi DEM Parti e, ilk defa görüşüyor. Yani şey bu e, dediğim gibi ilk görüşme oluyor ama önemi şuradan geliyor. Biliyorsunuz DEM Parti bu işin sahibi kim diye soruyordu. Evet, Devlet Bahçeli bu işe ön ayak oldu. İşte bir Ekim'de önce gitti, ellerini sıktı. Ee, bir küçük hatırlatma. O el sıkma fotoğrafı vardı. Böyle hani gidip DEM Partililer şaşırıyor fakat Bahçeli'nin hemen arkasında duran Efkan Ala vardı. Ee, AK Parti Başkan Vekili. Şimdi bu görüşmede hem Efkan Ala hem İbrahim Kalın, MİT Başkanı bulunmuşlar. Yani onlar da hazır bulunmuş. Bu görüşmenin önemi dolayısıyla hani ilk defa Cumhurbaşkanı bu işe hani demeçleri dışında da muhatap olarak DEM Partililerle e, İmzasını atmış oldu. Yani bu iş benim işim e, demiş oldu. bir saat yirmi beş dakika e, sürmüş e, şeydeki Beştepe Cumhurbaşkanlığındaki görüşme. E, sonra e, çok kısa bir açıklama yapmış Sırrı Süreyya Önder. Nereye yapmış? A Haber. A Haber'e yapmış, evet. Çok pozitif, çok umutluyuz. Ne kadar güzel. Biz de hani neler olduğunu biraz daha ayrıntılı bilsek biz de umutlanalım. Çünkü terörün bitmesi Türkiye'nin lehine, insanların lehine, Türkiye'nin çok değerli insan kaynakları gidiyor, Türkiye'nin çok değerli bütçeleri gidiyor, her şeyi, siyasi itibarı, bunların geri kazanılması gerekiyor. Bu ayrı bir mesele. Şimdi e, şeyde e, esas Efkan Ala'nın söyledikleri benim e, çok ilgimi çekti. E, Nisan sonu diyor. Nisan sonu önemli bir adım görmeyi ümit ediyoruz. Bakın e, neler demiş e, açıklamasında, N T V canlı yayınında e, konuşmuş. Şöyle e, diyor. Biz ihtiyatlı bir dille meselelere vaziyet ediyoruz. Terörsüz Türkiye süreci bizim öngördüğümüz biçimde devam ediyor. Bir aksama duraksama yok. Şimdi bu önemli. Çünkü hani bir yandan hem DEM Parti tarafından hem de hükümet tarafından açıklamalar geliyordu. Hadi bir an önce, daha ne bekliyorsunuz, hadi yapın diye. Oysa Efkan Ala ki siyaseten işin sahibi görünüyor Adalet Kalkınma Partisi adına. Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı da orada. Ondan sonra diyor ki bir aksama duraksama yok. Planlandığı gibi gidiyor diyor. Öngördüğümüz biçimde devam ediyorum. Öyle düşünüyorum ki diyor, sonuç almaya doğru emin adımlarla ilerliyoruz. Geldiğimiz bu aşamadan sonraki adım terör örgütünün kongresini yapıp kendisini feshetmesidir. Bu biliyorsunuz yirmi yedi Ocak'ta, Şubat'ta şeyin bir açıklaması oldu. Abdullah Öcalan'ın İmralı cezaevinde dedi ki şeyin Devlet Bahçeli'nin yaptığı çağrıya uyarak feshedilsin dedi. Tamam, örgütü feshedin, kongreyi toplayın, silahları bırakın dedi. Ee, şimdi onu diyor, terör örgütünün kongresini yapıp kendisini feshetmesidir. Kısa zamanda, çok uzun olmayan bir vadede bunun gerçekleşeceğini düşünüyorum diyor Efkan Ala. Kısa zamanda bir takvim ortaya çıkmalı. Takvim istiyor örgütten, P K K'dan. Uzadıkça provokasyon ihtimalleri artar. Şimdi burada geliyoruz. Nisan ayı sonunda önemli bir adım görmeyi ümit ediyoruz. Hatırlayalım, bu süreci başlatan Devlet Bahçeli, Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli ne demişti bundan bir süre önce? dört Mayıs, dört Mayıs tarihini vermişti. Muş'un Malazgirt ilçesinde kongresini toplasın P K K demişti.
Orada demişti zaten belediye başkanı DEM Partili ev sahipliği yapar. Şimdi P K K'lılar da diyor ki Kandil, ya biz nasıl gideceğiz oraya? Hepsi aranıyor. Hepsi aranıyor. E, operasyonlar devam ediyor diyorlar. Biz nasıl oraya gideceğiz? Tuncer Bakırhan'ın e, DEM Parti eş başkanı, onun benzeri açıklamaları var. Hatta iki gün önce verdik e, partisinin grup toplantısında dedi ki silahsızlandırma lafını kullanarak, ki ayrı bir yayın yaptık bu konuda, hatırlıyorsunuz. Silahsızlandırma tamam olsun da nasıl olacak dedi. Yani daha önce de şeyi demişti, yani nereye bırakılacak silahlar, nasıl bırakılacak, bırakanlara ne olacak filan diye e, söylemişti. Şimdi şey diyor ki yani Bahçeli'nin dört Mayıs Malazgirt şeyi için Efkan Ala bir yer ve zaman söylemiyor fakat Nisan ayı sonu diyor. Şimdi arkadaşlar Nisan ayı sonuna geliyoruz, işte bugün on Nisan. on Nisan, yani demek ki önümüzdeki yirmi gün içinde filan bir şeyler olmasını Efkan Ala bekliyor. Yani bu önemli. Devam ediyoruz yine söylediğine. Tartışmaya mahal olacak bir durum yok. Terör örgütünün bütün unsurları diyor. Abdullah Öcalan'ın çağrısından bahsediyor. Bütün unsurları diyor. Onun için çok açık ve net bütün unsurlarıyla kastedilen Suriye'dir. Hani bu şeyler diyorlar ya, Hakan Fidan da Irak, Irak televizyonuna yaptığı son açıklamada söyledi. Ya bu Türkiye örgütüdür, bizi Irak'ı Suriye'yi ilgilendirmez diyenler var diyor. Öyle değil diyor. Bu bütün dört, yani kuruluş amacı P K K'nın Türkiye, İran, Irak ve Suriye topraklarından silahlı mücadeleyle şeyi koparmak, bir e, Kürt devleti kurmak ve kuruluş şeylerine göre de Marksist-Leninist ilkeler içinde. Bunun öz eleştirisini de Abdullah Öcalan yapmıştı. Biz o zaman işte etkilendik, reel sosyalizm diyor Sovyetler Birliği'ne filan. Şimdi Efkan Ala'ya dönüyorum. Tartışmaya mahal olacak bir durum yok. Terör örgütünün bütün unsurları diyor. Onun için çok açık ve net bütün unsurlarıyla silah bırakması, silahlarını teslim etmesi, kendini feshetmesi çağrısıdır. Net bir çağrıdır. Ne dedik? Tuncer Bakırhan'ın da bunu söylediğinden sonra silahsızlan, bu bir silahsızlandırma projesi. Hatta paralellik kurduk değil mi? Amerika Birleşik Devletleri'nde Donald Trump'ın Orta Doğu özel temsilcisi Steve Witkoff ne diyordu? Hamas'ı silahsızlandıralım, onlar da işte Filistin'in e, siyasi hayatına katılsın. E bu süreci işte paralel olarak Türkiye'de de bu e, ilerliyor. E, ondan sonra e bu tabii bir yandan Amerika'ya bağlı. P K K hala bir şey yapamıyor. İşte o hala bize şunları verin, şunlar da taleplerimiz yerine gelsin diyor. Efkan Ala da diyor ki pazarlık yok diyor. Yani bitti bu iş falan diyor. Devlet Bahçeli de aynısını söylemişti daha önce, hatırlayacaksınız. Ondan sonra şimdi bir Amerika'ya bakıyor P K K, İsrail'e bakıyor ve İran'a bakıyor. Yani şimdi e, çok çelişkili değil mi? Hem İsrail'e hem İran'a e, bir yandan bakması.
E, bu tabii e, Amerika Birleşik Devletleri'nin asıl şey yapması gereken, yani Amerika Birleşik Devletleri İsrail'e tamam artık hani biz de bak Hamas'la uğraşıyoruz. Sen de Gazze'de e, bütün Filistinleri öldürdün neredeyse, bak hiçbir şey demedik biz filan diyor ya. Çünkü Trump açıkça yani hiç öldürülen orada on binlerce Filistinliyi aldırmadan orayı bir denize nazır e, tatil köyü yapmayı Gazze'yi planlıyor filan, yani onun derdi e, başka. Ama İran ve İsrail'in P K K'dan, özellikle Suriye'den desteğini çekmesi, Suriye'deki P K K'dan desteğini çekmesi durumunda e, P K K'nın e, İran'a bakmaktan başka çaresi kalmayacak gibi görünüyor. Yani böyle böyle bir şey var. Tabii onlar diyor ki biz kendi gücümüze güveniyoruz falan tabii diyecekler, yani başka ne diyecekler. Fakat bugünkü görüşme önemli arkadaşlar. Bugünkü görüşme önemli. Cumhurbaşkanı Erdoğan da tamam bu işin artık sahibi benim demiş oldu. Bir yanında partisinin başkan vekili, bir yanında e, MİT başkanı olmak üzere e, DEM heyetini kabulünde e, bu görüntü verildi. Şimdi tabii e, Abdullah Öcalan'dan yeni bir açıklama mı gelecek? DEM Partililer bir daha gider mi? Kandil ne der? E, artık yani Efkan Ala'nın Nisan ayı sonu diye bir şey söylediğine göre bir haber bekliyoruz. Bir adım görmeyi ümit ediyoruz dediğine göre artık biraz o tarafa da e, bakacağız. Biraz değil, hep bakıyoruz zaten. E, oradan ne e, şey gelecek diye, ne adım gelecek diye. Fakat dediğim gibi e, artık hani bu sonsuza dek böyle sürecek, işte Amerika'da işler olsun da o bir e, Ukrayna'yı yola soksun, ondan sonra bize baksın bir bakalım filan diyecek bir durumda yok. Biraz acele var. E, öyle anlaşılıyor. E, bakacağız, göreceğiz. Tekrar edelim baştaki haberi. Berkay Gezgin, şu her şey çok güzel olacak şey ilhamını veren Ekrem İmamoğlu'na, o dahil yüz iki genç tahliye edilmiş, tutuklu tutuklanmışlardı İmamoğlu protestoları nedeniyle. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın.